Bu olay gerçekleştiğinde yazın tam ortasıydı. Ailem 4 günlük bir iş gezisine çıkmıştı ve tek çocuk olduğum için evde yalnızdım. İkinci gün canım çok sıkılmaya başlamıştı ve arkadaşım Justin'i arayıp bu gece bizde kalıp kalmak istemediğini sordum. Justin geleceğini söyledi. Justin geldiğinde ise birlikte saatlerce PlayStation oynadık. Aradan biraz vakit geçtikten sonra Justin bana geçen hafta ailesiyle gittiği ormandaki bir mağaradan bahsetti. Açıkçası ben de sıkılmıştım. İyi bir fikir olduğunu düşünüp gitmeye karar verdik. Ve garaja inip bir el feneri aldık. Justin'in arabasına binip bahsettiği yere gittik. Kaldığımız kasabadan çok uzak değildi. Justin bahsettiği yeri bulmakta sıkıntı çekiyordu. Yaklaşık 15 dakika sonra mağarayı bulmuştuk. Mağaranın etrafı ağaçlarla kaplıydı. Sanki birisi bilerek yapmış gibiydi. İçeriye girdiğimizde ise daha önce de burada birilerinin olduğunu fark ettik. Çünkü yerlerde pet şişeler ve konserve kutuları gördük. Mağaranın içine doğru ilerlediğimizde iğrenç, mide bulandırıcı bir kokunun geldiğini fark ettik. Kıyafetlerimizle burnumuzu kapattıktan sonra mağaranın derinliklerine ilerlemeye devam ettik. Elimizdeki el feneriyle etrafa bakınırken köşede siyah bir torba ile bir çanta olduğunu gördük. Justin, "Sanırım koku oradaki torbadan geliyor," dedi. Justin'e önce çantaya bakalım dedim. Justin'e torbanın içinde yiyecek olabileceğini ve yiyeceklerin taze ise burada hala birilerinin yaşadığını anlayabileceğimizi söyledim. Çantayı açtığımızda ise içinde yiyecek olduğunu ve taze olduğunu gördük. Çantanın içinde aynı zamanda bir fotoğraf albümü vardı. Justin albümü açar açmaz yere fırlattı. "Dostum, lanet olsun. Bunda insan cesetlerinin resimleri var," dedi. Justin'in şaka yaptığını düşündüm. Albüme baktığımda ise gerçekten katledilmiş insanların resimleri olduğunu gördüm. Justin ile birbirimize baka kaldık. Ve aniden arkamızdan bir flaş patladı. Sanki biri resimlerimizi çekmişti. Oradan hemen kaçtık. Arabaya doğru olabildiğince hızlı koştuk. Eve vardığımızda ise kapı ve pencereleri kapatıp Justin ile orada ne olabileceğini tartıştık. İkimiz de orada birinin olduğuna emindik. Ertesi gün polisi arayıp bütün olanları anlattık. Polis oraya gittiğinde orada bahsettiğimiz şişeleri ve konserve kutularını bulmuşlardı.
Ama çanta ve torba orada değilmiş. Ve orada hiç kimseyi bulamamışlar. Doğal olarak dosya kapandı. Ama hala anlam veremiyorum. O adam neden bizim resmimizi çekmişti? O adam kimdi? Ve daha da önemlisi, o torbanın içinde neler vardı? Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.